Filistin-İsrail meselesi bir kez daha Birleşmiş Milletler'e taşınıyor. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın bugün Birleşmiş Milletler 70. Genel Kurulu'na hitaben yapacağı konuşmasında İsrail'e ultimatom niteliğinde ifadeler kullanması bekleniyor. İsrail güvenlik güçlerinin Kudüs'te Müslümanların kutsal mekanlarına yönelik son günlerde artan saldırgan tutumunun ardından taraflar arasında çatışmalar yoğunlaşmış durumda. Dün de Batı Şeria'nın Ramallah kentinde Tel Aviv yönetimini protesto eden Filistinli gruplarla İsrail askerleri çatıştı. Taş atan Filistinli gençlerden birçoğu güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucu yaralandı. El Halil ve Beytüllahim kentlerinde de benzeri manzaralar vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail-Filistin arasında artan şiddete son verilmesi çağrısı geldi. New York'ta Abbas'ın ardından Perşembe günü de İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu genel kurulda bir konuşma yapacak. Fakat Netanyahu'nun Filistin meselesinden daha çok İran'la yapılan nükleer anlaşmaya yoğunlaşacağı belirtiliyor.